Hadi bakalım. İyi dersler aslan parçası.
Sen üzülmüyorsun değil mi?
Baba. Niye üzüleceğim lan? Aslan gibi oğlum var Allah Allah. Aslanım benim aslanım.
Selma anne!
O benim güzelim. Gel bakalım.
Geçmiş olsun kızım. Verilmiş sadakan varmış.
Sağ olun öğretmenim. İşte Taner koşup gelmese.
Şş, tamam tamam sen düşünme ya bunları artık tamam.
Hadi biz gidelim artık.
Hadi bakalım iyi dersler. Şş, dikkat et. Bak bak nasıl gülüyor bak. Nasıl gülüyor ya kerata ya. Seni görünce hep gülüyor ama böyle mutlu oluyor seni görünce.
<laughs> Yerim ben. Ben de onu çok mutlu oluyorum görünce. <laughs> Kıcam.
Bakalım avukat bey geliyor ne diyecek?
Bakalım.
Taner, aradım seni ama ulaşamadım.
Avukat bey telefon uçak modunda kalmış. Gerçi hoş. Hepimiz bu dönem uçak modundayız da. Neyse bir gelişme var mı?
Vallahi pek iyi gelişmeler değil. Birkaç ödeme çıktı. Bir hafta içinde ödenmesi gerekiyor. Tazminatlar da netleşmeye başladı. Ama bunlar şirketle olan sözleşmelerinizden. Acil yatırılması gereken geri ödemeler var.
Ne kadar?
Telefonunuza mesaj olarak attım.
Anladım, anladım. E tamam ben bir şekilde halledeceğim, ödeyeceğim.
Bu konuda pek bir şey yapamıyorum ama en azından hem tazminatlarla ilgili hem de atölyenin yeniden açılması için elimden geleni yapacağım.
Sağ olun, eksik olmayın.
İyi günler.
Çok mu?
Yani çok. Ama beklemediğimiz bir şey değil tabii.
Ne yapacaksın peki?
Halledeceğiz bir şekilde. Yani bulacağız bir çaresini.
Canım benim. Bak eğer gerekirse hani benim arabayı...
Sen devamını getirme, tamam. Sen hiç devamını getirme öğretmen hanım. Sen bana güven, bana inan. Senin varlığın bile yeter, tamam.
Tamam ama aklında bulunsun. Ha, telefonu çal. Efendim? Evet benim. Şimdi mi? Bu sabah mı? Ta- tamam biz e, hemen geliyoruz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Taner Yasemin uyanmış. Kendine gelmiş.
Yasemin, iyi misin?
Yasemin. Taner ben. Hatırladın mı? Ha? Tanıdın mı beni?
Yasemin bak çok zor durumdayız. Yaptıklarından dolayı Taner de arkadaşları da çok sıkıntılar yaşadılar, hala daha yaşıyorlar. Ben biliyorum. Yaptığın her şeyi biliyorum ama inan ki hiç önemli değil, tamam mı? Sadece roketle ilgili bir ifade ver. İfade ver, her şey eskisi gibi olsun. Yasemin.
Selma tamam gitmeyelim.
Ya onca şey yaşadın, onca şey yaptın. Allah aşkına değdi mi? Bak şimdi bu haldesin, değdi mi ya? Ama bak her şeyi telafi edebilirsin. Her şeyin telafisi var. Yasemin.
Yasemin.
Hastayı yalnız bırakalım lütfen. Hastayı yormayalım. Hadi lütfen.
Tamam çıkıyoruz. Gel canım gel. Gel.